Merhaba arkadaşlar, köklü sayıların Ö S Y M tadında üçüncü testiyle devam edelim. Birinci sorumuzda A, B ve C değerlerini vermiş. Buna göre A çarpı B buradan kök altı, B çarpı C de kök on dört değeri gelecektir. Şimdi kök altı ve kök on dördün hangi aralıkta olduğuna bakalım. Ne demiştik? Karesini aldığımızda bu aralıkta kalması lazım. Mesela ikinin karesini alsam, daha doğrusu kök altının karesini alalım önce altı. Burada e, altıdan küçük olacak şekilde ikinin karesinden dört gelir. O zaman iki ve bir sonraki üç dersem üçün karesi dokuz bu aralıkta olacak. O zaman kök altı iki ile üç arasında demiştik. Kök on dört için de on dördün karesini aldığımda on dört değeri üçün karesini alırsam dokuz gelir. Buradan dördün karesini alırsam on altı, yine bu aralıkta olduğu için üç ile dört arasında gelecektir. Şimdi öncelikle buradan e, kök altı eksi kök on dört dediğine göre bizim buradaki e, değerlerde burada neyi bulmamız lazım önce? Kök altı değerini iki ile üç arasında. Şimdi sıfır ile sıfırın olduğu noktadan başlayacak. Kök altı yani iki ile üç birim kadar arası kadar gitmesi lazım. Şimdi A'ya baktığımız zaman sıfırdan gitmiş ama iki ile üç arasında gitmemiş. ikiden daha az bir mesafe gitmiş. A gider. B'ye baktığımız zaman sıfırdan başladığında ikiden biraz fazla gitmiş. O zaman B'nin olma ihtimali var. C'ye baktığımız zaman C de olabilir. D de olabilir. E'ye baktığımız zaman zaten burada yine aynı şekilde sıfırdan ikiden fazla gittiği için E de olabilir. Bunun dışında kök on dörde baktığımız zaman olduğu yerden üç ile dört birim arası kadar geri gelmesi lazım. Buraya baktığımız zaman buradan üç ile dört birim gitmesi lazım. Şimdi bak sayalım buradaki ifadede. Bu yarımı daha sonra sayalım. bir, iki, üç, dört. dörtten daha da fazla gitmiş dikkat ederseniz. Hem burada var hem burada mesafe var. B gitti o yüzden. C'ye baktığımız zaman buradaki ifadeyi yine sonra hesaplarız. bir, iki, üç. Buradaki ve buradakinden dolayı üç ile dört arasında bir değer gelmiş. Yani üç ve şurası ve şurasını eklediğimizde üç ile dört arasında kalmış olacak. C'nin olma ihtimali var. D'ye baktığımız zaman buradan şurası yine sonra sayalım. bir, iki, üçe tam tak, tamamlayamamış aslında burada. Yine bunun da e, olmama ihtimali var burada. Şuradaki ifadeyle buradaki ifadeyi tamamladığında bir, iki, üçü biraz geçmiş. Bu da olabilir aslında. E'ye baktığımız zaman ise zaten çok küçük bir değer geri gitmiş. E de olmaz. Buna göre şimdi e, ifadelerde o zaman nedir? Ya C olacak ya D olacak. Baktığımız zaman son durumdan buraya gittiği zaman da üç ile dört arasından iki ile üç arası gibi bir mesafeyi çıkarttığımızda bir küsür bir sayı çıkmış olması lazım normalde. Baktığımız zaman cevapları C'de mesela birden fazla ama D'de daha az bir mesafe gelmiş. O yüzden D de olamaz. Yani cevabımız C şıkkı gelir. İkinci sorumuzda x gerçel sayısının küçük sayısından küçük en büyük tam sayı şeklindedir demiş. İşleminin sonucu için. Şimdi öncelikle Bizim buradaki altıgenlerin içerisindeki ifadeleri bulmamız lazım. Bunu kırk üzeri bir bölü üç dersem hangi aralıkta hangi tam sayı arasında olduğunu bulmamız lazım. Bu sayıdan küçük en büyük tam sayıyı bulacağım. Şimdi e, bu ifadenin üçüncü kuvvetini aldığımda tam sayı haline geldiği için herhangi iki sayının üçüncü kuvvetini aldığımızda kırktan küçük ve kırktan büyük olması lazım. Mesela üçün üçüncü kuvvetini alsam yirmi yedi olacaktır. O zaman burasına üç yazabilirim. dört yazmış olsam altmış dört gelecek. O zaman burayı da dört olacak. Buraya dört yazamam çünkü e, üçüncü kuvvetini aldığımda altmış dört küçüktür kırk olamaz. O yüzden bu ifade üç ile dört arasında. X sayısından küçük en büyük tam sayı. O zaman bu ifadenin cevabı bundan küçük olduğuna göre üç olacaktır. Buraya baktığımız zaman yedi üzeri bir bölü iki. İkinci kuvvetini aldığımızda yediden küçük olmalı. O zaman ne olacaktır burası? Ee, şöyle düşünebiliriz. Mesela ikinin karesini aldığımızda dört. üçün karesini aldığımızda dokuz. O zaman bu aralıkta kalacak. Bu ifadeden küçük en büyük tam sayı da iki. Eksi bir bölü iki demiş. Eksi bir bölü iki dediğimiz ifade zaten nedir? sıfır ile, pardon, eksi bir ile sıfır arasında kalan bir ifade. O zaman eksi bir bölü ikiden küçük en büyük tam sayı da nedir? Eksi bir olacaktır. üç ile ikinin çarpımı altı bölü eksi birden cevabımız eksi altı gelir. Dördüncü soruda A, B, C değerlerini vermiş. Hangileri doğrudur? Şimdi B bölü A demiş. B ifadesi on iki kök iki bölü kök üç bölü A. Buradaki A'yı da ters çevirip çarpalım. iki bölü kök altı değeri geldi. Şimdi buradaki kök üçü biz paydasını şöyle yapabiliriz. Kök üç ile çarptığımız zaman burasını on iki kök üç ile kök ikiyi çarptığımda kök altı bölü üç gelecek. iki bölü kök altı idi zaten. Kök altılar da sadeleşti. Köklü ifadeler gittiği için ifade rasyonel hale geldi. İkinciye baktığımız zaman B on iki kök iki bölü kök üç çarpı diyelim yine C'yi ters çevirip çarpıyorum. on, e, kök iki bölü altı kök üç ifadesi geldi. Şimdi kök iki ile kök ikinin çarpımından iki ve on iki var burada. altı çarpı kök üç ile kök üçün çarpımından da üç. Şimdi bu ifade rasyoneldir ama tam sadeleşemediği için tam sayı değildir. O yüzden de ikinci ifademiz yanlış olacaktır. Üçüncüye baktığımız zaman A çarpı C demiş. A ifadesi kök altı bölü iki çarpı C ifademiz altı kök üç bölü kök iki geldi. Bu ifadenin çarpımları doğal sayı olsun demiş. Şimdi doğal sayı olabilmesi için öncelikle köklerden kurtulmamız lazım. Buradaki ifade kök iki ile eşleniyle çarptığımız zaman buradaki ifade aynen yazıyorum öncelikle kök altı bölü iki çarpı. Burayı da çarptığımız zaman altı kök altı bölü iki geldi. Burada kök altı ile kök altının çarpımından altı geleceği için bir altı daha var bölü dört. Ve ifade nedir? Ee, burada sadeleştirdiğimizde otuz altı bölü dörtten dokuz gelecektir. Yani ifademiz doğal sayıdır deriz. Cevabımız bir üç olur. Dördüncü soruda aşağıdaki A ortak merkezli daire halkalarından oluşturulmuş hedef tahtasına iki atış yapıldığında hangi noktaların vurulduğu şekilde gösterilmiştir? A B yarıçapı her biri iki birim olan eşit dört parçaya bölündüğünde vurulan noktaların A noktasına uzaklıkları toplamı kaç birim olabilir?
Şimdi her birinin uzaklığı iki birim olacak. Buradaki uzaklıklar toplamı kaç olabilir? Şimdi mesela buraya vurulduğu zaman, şimdi buradan buraya kadar olan mesafe. Burası iki, dört, altı geldi. Burası o zaman altı ile sekiz arasında. Yani buradaki değerimiz, buradaki atış diyelim. altı ile sekiz arasında bir değer olacak. Bu kısma baktığımız zaman buna da y diyelim. Burası iki, burası o zaman iki ile dört arasında bir değer gelecek. iki ile dört arasında kaldı. Dolayısıyla uzunluklar toplamı dediğine göre, yani ben altı ile sekiz arasındaki bir değerle iki ile dört arasındaki bir değeri topladığım zaman sekiz ile on iki arasında bir değer olması gerekiyor. Uzaklıklar toplamı. Buna göre hangisi olabilir dediğine göre şıklardan yine aynı şekilde kökleri olduğu için karelerini alarak bu aralıklarda kalıyor mu ona bakacağız. Şimdi mesela üç kök on ifadesinin karesini aldığımız zaman dokuz çarpı ondan burası doksan geldi. Bunların da karesini alacağım. Yani sekizin karesini aldık altmış dört. Burasının karesini aldık doksan. on ikinin karesini aldık yüz kırk dört. Dolayısıyla direkt doksan, altmış dört, yüz kırk dört, yani bu sıralamayı sağladığına göre o zaman sekiz ile on iki arasında da üç kök on sayısı olabilir diyoruz. Dolayısıyla diğerlerine bakmamıza hiç gerek yok. Direkt cevabı bulmuş olduk. Beşinci soruda aşağıda beş eşit dilimden oluşan dairesel bir çark merkezi etrafında ok yönünde dönebilmektedir. Her bir dilimde hediyeler yazan bu çarkın çevresi üzerinde çembersel biçimde iki metre uzunluğunda bir şerit yer almakta. Bir yarışmacı şekildeki gibi çarkın üçgensel göstergesi araba ve buzdolabı arasındayken çarkın çevirdiğinde göstergenin önünden geçen toplam şerit uzunluğunun kök kırk, kök seksen iki olduğu verilmiş. Buna göre göstergenin işaret ettiği hediyeyi kazanıyor çark durduğu yerde. Yarışmacının kazandığı hediye hangisidir demiş. Şimdi her biri de beş eşit parçaya ayrıldı ve e, bu çemberin de iki metre uzunluğunda olduğunu söylüyor. Şimdi kök seksen iki neye denk geliyor ona bakalım. Kök seksen iki hangi aralıkta? Karesini alsak buradaki ifadenin seksen iki o zaman e, dokuz ile on arasında bir sayı olması lazım. Hatta dokuzun karesi seksen bir olduğu için dokuza çok yakın. Yani dokuz virgül bir, dokuz virgül iki gibi bir değer olması lazım bu kök seksen ikinin. Şimdi bir kere tur attığında iki metre, yani bir çevrenin tamamı iki metre. Bir tur attı, bir tur daha attı, bir tur daha attı, dört tane tur attı. Toplamda sekiz metre oldu ama bize dokuzdan biraz daha fazla lazım. Şimdi o zaman bir sonraki tura attığında şimdi iki metre ama her birinin aralığına da bakalım. beş tane eşit parça var. O zaman bir tane bir çevreyi beşe böldüğümüz zaman burası nedir? sıfır virgül dörde denk gelecektir. ikinin beşe böldüğümüz zaman. O zaman her bir e, buradaki dilimin uzunluğu sıfır virgül dört. Şimdi dokuz virgül bire ikiye denk gelene bakalım. Mesela buradan geldi sıfır virgül dört. Burasına geldi sıfır virgül dört daha sıfır virgül sekiz oldu. Bilgisayara gelse bir virgül iki.
Zaten biz dediğimiz gibi mesela kök seksen iki kök seksen bire çok yakın olduğu için dokuz virgül bir, dokuz virgül iki gibi değerler olması lazım. O yüzden de bilgisayarın olduğu aralıkta kalacaktır deriz bu çarkın olduğu yer. Dolayısıyla kazandığı hediye bilgisayardır diyoruz. Yedinci soruda aşağıda birbirine dik, yatay ve dik, dikey dikdörtgen bölümlerden oluşan eş basamaklar gösterilmiş. Her bir basamağın dikey bölümü kök sıfır virgül yüzde on iki metre, yatay bölümü kök sıfır virgül yüzde kırk sekiz metre genişliğinde sahip olmak üzere kök içerisinde iki yüz kırk üç metrelik kırmızı halı A hizasından B hizasına hiç boşluk bırakılmayacak şekilde tam olarak döşeniyor. Buna göre merdiven kaç basamaklıdır demiş. Şimdi öncelikle bir basamağın için ne kadar halı harcanıyor ona bakalım. sıfır virgül on iki ifadesinin kök içerisindeki ifade şöyle açalım öncelikle. on iki bölü yüzdür biliyorsunuz burası. on ikiyi de dört çarpı üç olarak yazarsak iki kök üç bölü kök yüz de on olarak çıktı. Aynı şekilde kök kırk sekiz ifadesini de sıfır virgül yüzde kırk sekiz pardon. Burası da nedir? kırk sekiz bölü yüz. on altı çarpı üçten dört kök üç bölü on olarak çıktı burası da. Şimdi bir basamak için harcanan halı bu kadar. Topladığımız zaman altı kök üç bölü on harcanıyor bir basamakta. Şimdi toplamda ne kadar halımız var? Kök iki yüz kırk üç. O da nedir? Kök içerisinde seksen bir çarpı üç diyebiliriz. Yani dokuz kök üç kadarlık bir halı var. O zaman bu halıyı bir basamak için bu kadar harcanıyorsa böldüğümüz zaman kaç tane basamak olduğunu kolay bir şekilde bulabiliriz. dokuz kök üçü altı kök üç bölü ona bölüyorum. Şöyle yazalım. E, payı aynen yazdık. Çarpı diyoruz. Payda da ters çevirip çarpıyoruz. Kök üçler gitti. altıyı üçe böldük iki, dokuzu üçe böldük üç. iki ile onu sadeleştirdik beş. beş çarpı üçten de on beş basamak sayısı vermiş oldu. Yedinci soruda santimetre cinsinden uzunluk ölçer A cetvel parçasına yine santimetre cinsinden uzunluk ölçer bir ve iki nolu cetvel parçaları şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre x artı y bölü x eksi y oranı kaçtır demiş. Şimdi bizim burada x ve y değerlerini bulmamız lazım. Mesela burada ortadaki cetveli kullanırsak üç ile tam net olan çizgilerine bakalım. üç ile mesela yedi arasında, yani şuraya kadar olan mesafeye baktığımız zaman dört parça var. Bize x lazım. Burada da kök iki birim var. Kök iki, iki kök iki gittiğine göre buradaki parçalarda kök iki birimlik uzunlukta. O zaman biz bunun tamamı dört birim olduğuna göre buradaki kök iki, buradaki kısım kök iki. Dolayısıyla ben dörtten buradaki kök ikiyi çıkartırsam x uzunluğunu bulmuş olurum. O zaman x değerimiz dört eksi kök iki gelmiş oldu. Aynı şekilde y'ye bakalım. Mesela y'de de şunu yapabiliriz. Burada e, y'nin olduğu değer, şimdi kök iki ile yine iki kök iki arasında buradaki mesafe kök iki. Buradaki değere baktığım zaman üç ile dört arasında buradaki bir olduğuna göre aynı mesafe, burası da bir. Dolayısıyla y değerine de direkt bir artı kök iki yazabiliriz. Bu şekilde x ve y değerlerini bulduk. Şimdi yerleştirelim. X yerine dört eksi kök iki yazdım. Artı y yerine de bir artı kök iki. Bölü x yerine yine dört eksi kök iki. Eksi y dediği için y'yi eksiyle çarparak yazıyorum. Eksi bir eksi kök iki geldi.
Eksi kök iki artı kök iki gitti. dört artı birden beş. Buraya baktığımız zaman dört eksi birden üç eksi iki kök iki geldi. Şimdi paydayı eşleniyle çarparak paydayı kökten kurtaracağız. üç artı iki kök iki, yani eşleniyle hem payı hem paydayı çarpacağım. beş ile çarptığımız zaman on beş artı on kök iki bölü eşleniyle çarptığımız zaman üç çarpı üçten dokuz eksi altı kök iki artı altı kök iki. Buradan da eksi sekiz geldi. iki kök iki ile iki kök ikiyi çarptığımız zaman. Bunlar gitti. dokuz eksi sekizden payda zaten bir geldi. Dolayısıyla on beş artı on kök iki bölü bir olduğuna göre cevabımız on beş artı on kök iki bulmuş olduk.